Bir yandan efendim bize neden arsalarınıza konut yapmıyorsunuz diyorlar. Diğer taraftan da konut yapımı için girdiğimiz alan ki bu alan bir uydu kent niteliğinde, şu anda 100 metre yolların açımına başladık. Mahkemeler açılıyor. Birçok mahkeme durdurmak için açılıyor.
Yaptık, yapamadık. Belediyenin imkanı da belli. Burada AK Parti'ye de düşen, bakanlıklara düşen çok büyük görevler var. Onların da aslında yanımızda olması gerekmiyor muydu? Teşekkür ederim.
Efendim şimdi buradaki yaptığımız şeyde biz büyük projeler vaadinde bulunmadık. Büyük projeleri yaptık dedik, karşınıza çıktık.
Net bir şekilde kimdir Urfa'nın güzelleşmesine engel olmak isteyenler? Nedir problemleri? Onları sizden duymak istiyorum. Çünkü değerli Hazur'un da burada dediniz ya ekibiz, beraberiz aslında basınla birlikte. Eminim burada basın da, şehir halkı da kimin şehrin güzelleşmesine, hizmetine engel olduğunu bilmek ister. Son bir şey, bir yazar olarak eğer ben neden Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaptıklarını anlatıyorsun, yazıyorsun diye engelleniyorsam, siz de engelleniyorsunuzdan da kimdir engelleyen? Bunu net bir şekilde ortaya koyabilir misiniz?
Bunu gazetecilik mesleğine bırakayım istiyorum. Evet. Sizler biraz araştırın, görün, bakın diyorum. Çünkü biliyorsunuz ben buraya geldiğimden bu yana neden ilk defa bir isim andım biraz önce? Çünkü benimle ilgili bir tweet attığı için ona cevap verme hakkım olduğunu düşündüğüm için verdim. Şimdiye kadar hiçbir zaman böyle bir karşılıklı konunun içerisinde olmak istemedim. Hizmet odaklı yoluma devam edeyim istedim. Ama bunu da söyleyeyim. Bana karşı söylenen her bir şeyde benim alnım ak. Bunun cevabını verebilecek durumda olduğumu ifade etmek için de bunu biraz önce ifade ettim.